Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben kenarımda eşyalar yayıldı göreceksiniz. Niye böyle yayıldı diyeceksiniz. O kadar mı dağıttın diyeceksiniz. Birazcık dağıtıyorum, tamam. Odamı dağıtıyorum ama koridoru dağıtamam hayatta. Annem izin vermez. Zaten odamı dağıtmama da izin vermiyor. Zor topluyorum. Toplamak istemiyorum. Annem dağıt, em, topluyor o yüzden. Ondan sonra em, bana kızıyor bir daha dağıtma, ama ben tabii ki de dağıtmak zorunda kalıyorum ama e, konumuz o değil. Şimdi konumuz bu. Bu dağınıklığı boşuna değil. Şöyle görmeyin siz dağınıklığı. Bugün ilk önce küçük bir açıklama yapıp e, sonra şu videoma devam edeceğim. E, ama önce şöyle eşyaları bir toplayalım. Bir dakika bekleyin. Nerede o? Şurada olması gerekiyor ama. Ha, burada. Şöyle çıkaralım eşyaları da. Önce küçük reklam tarzı bir şey yapacağım. Ee, şöyle içi boş, tamam. Şunu da çıkaralım. Arkadaşlar biliyorsunuz on dört Temmuz Salı günü BİM'e e, Flamingo serisi, yani Summer serisi geliyor. Ve benim o Summer serisinden bir şeyim daha var. Ve ben de bugün size o Summer serisinden aldığımız eşyaları göstereceğim. Gerçekten çok kullanışlı şeyler bulduk. Çok güzeller gerçekten. Bekleyin, annemin aldığı mandalları da getirip geleyim. Arkadaşlar ee, şimdi getirdim o şeyleri, aldığımız diğer şeyleri ve küçük bir açıklama daha yapacağım. Ee, ben ya Perşembe günü e, kaykay tarzı bir şeyler de almayı düşünüyoruz buradan. Annem, Furkan, ben yine. E, onları da çekeceğim. Mutlaka izleyin. Ve e, şimdi ilk önce BİM'den aldığımız ürünleri göstereyim. Benim olmayanlarla başlıyorum. E, bizim Beyşehir Karaburun diye bir plaj var. Oraya böyle biz zaten pazar günü ona gideceğimiz için bu alışverişi yaptık. E, orada şezlong tarzı şeyler yapılmış. Ama eğer şezlong kapamazsak, yer bulamazsak ama e, denize yakın bulmak için erkenden gitmeye çalışacağız. E, orada da videom gelecek. Onları da izleyebilirsiniz ve anneme kameramanlık için ücret ödeyeceğiz Furkan'la. Çünkü gerçekten çok heyecanlı bir video olacak. Ama bir lira falan bir şey yani. E, onun için böyle mandallar aldık. Eğer yer bulamazsak ya da güneş olsun diye şemsiye yetmez, yetmez diye havlu asabilmek için böyle havlu mandalı. Bunun kutusunu zaten gösteriyordu. Böyle iki tane mavi. Benim en sevdiğim renk mavi bilenler için. Böyle mavi. İkinci en sevdiğim renk siyah. Onu biliyorsunuzdur. Ve siyah olamadı, o, yok, olmadığı için ben de böyle siyaha yakın bir renk. Mor böyle. Kameramda, kameramı, kameramı, Kamerada çok açık görünüyor ama bu renkte değil. Böyle biraz koyu kahverengi tarzı ve annem de kahverengi sandı BİM'de o karanlık dükkanın içinde. Ama mor yani. Buradan bakınca mor gibi. Böyle bir şey. Akşam ışığıyla göreceğim zaten. Böyle dört tane bundan aldık. Zaten şu ikisi bir pakette mi satılıyor? Anne şu ikisi bir pakette satılıyor değil mi maviler? Mavi, iki mavi bir pakette, iki mor bir pakette satılıyordu. Ee, benim en çok hoşuma giden şeyi göstereceğim. Bulut yastık. Normalde biz led lamba alacaktık ama kalmamış. Bu bulut yastığı gördüm. Böyle bir heyecanlandım, böyle bir heyecanlandım. Çok gerçekten tatlı. Böyle boynunuza asıp seyahatleri giderken böyle yatmak. Biz İzmir'e falan hep kendi arabamıza gittiğimiz için bu çok iyi bir seyahat şeyi ve geceleri de bunu sarılıp yatabileceğim. Şunu da kenara çekelim. En çok sevdiğim, en büyük şeyi en son saklayacağım. Havluyu yani. Bu annemlere aldık. Bunu e, sonra aldık. E, şunu önce aldık. Bunu açınca bir baktık evde çok geniş. Annem dedi. Benim zaten bizim evimize çok yakın olduğu için hadi gidin. Para verdi bize. Gidin hadi şundan bir tane daha alın. yedi liraya aldık. Bu arada şunların fiyatını da söyleyeyim. yirmi dört doksan beşe aldık. Şu mandalları ne kadar almıştık?
Dört buçuk tane ikisi.
Şunlar dört buçuk. dört buçuk.
Yani toplam yedi.
Aynen toplam yedi olmuyor.
Pardon.
Yani o kadar sıcak ki yani bizim bile kafamız karışıyor arkadaşlar. Çok sıcak gerçekten. Ee, o yüzden kafamız karışıyor. Böyle bunlar da dört buçuk liraymış. Ee, bu yedi liraya çok uygun olduğu için annem bize on lira, on bir lira verdi. Artan paraya kendinize bir şey alın. Gidin BİM'den şu çantadan bir de babanızla bize alın. Zaten e, annemle babam buna çok yarar aldık. Çünkü biz e, şu çantamız var. Bunu halam mı vermişti? Bunu. Halam hediye etmiş diye hatırlıyor annem. Ben de öyle hatırlıyorum. Bu çantayı normalde kullanıyorduk. Ama hmm, bu çantaya gerçekten sığmıyordu. O yüzden bizim için iki tane çok iyi oldu ve ikisinin de deseni çok güzel ve şunun desenine bayılıyorum. İşte bu iki tane çantayı biz zor sığıyoruz. Bunun içine havlular sığmadı ve buna koskocaman havlu taştı yani. Bayağı yer arttı. Onun aslında annem ve babamın eşyaları da sardı ama annem dedi ki gidin şundan bir tane de bize alın dedi. Biz de gittik böyle mavi desenli seçtik. Orada papatyalı ve şeyli de var çizgili, onu da alabilirsiniz. Bunlar yedi lira. Yani altı doksan beş, altı doksan beş yedi lira yapıyor. Böyle BİM'den aldığım son ve en sevdiğim Summer sevi serisinin bir üyesi olan bu ürün. Oluyor mu? Gözüküyor mu?
Böyle havlu. Summer serisinin bu acayip büyük. Ben bunu Furkan'ınki kadar küçük sanıp da almayacaktım. Sonra baba eğer video izliyorsan gör. Küçüktür o, yetmez dedi. Küçük o, babam o küçüktür dedi. Çünkü şu havlu bana küçük geldiği için o havlu kadar sandı babam. O yüzden de almayalım, küçüktür o dedi. Ama onu biz em, kader kırk beş dedik. Küçük de olsa büyük de olsa alalım dedik. Ve acayip büyük çıktı. Suyu da çok güzel emiyor ve yirmi dokuz lira, gerçekten çok ucuz. Bugün hemen BİM'e gidin. Gerçekten çok güzel bir sürü bir sürü ürün var. Led lambayı kaçırdığıma üzüldüm ama olsun. Furkan'ın havluyu göstereyim. Bunu ayağa kalkmaya da gerek yok. Bu eskiden benimdi, ben küçükken, ama Furkan'a verdim. O Furkan'a verdiğim süreçte de em, böyle bir eski havlu kullandım ama artık onu kullanmayacağım. Yeni havlum var. Böyle Furkan'da Scooby-Doo'lu bir havlu. Gerçekten e, şöyle oturuyorum. E, yüzme gözlüklerimiz. Bütün ürünleri önce bir göstereyim ama en baştakiler bilmiyorum da Scooby-Doo'yu hariç. Şu da hariç. Halamın verdiği hariç. Hmm, nerede şu bunun benimkinin boru? Allah Allah. Bunların neyse A yüz birden yirmi liraya, yirmi yedi liraya aldık. Yüzme gözlükleri. Benim de şunun gibi bir tane. E, heh, buldum. Şöyle borum. Şunlar benim gözlüklerim. Şunlar da Furkan'ın. E, biz yine en sevdiğim renkte buldum bunu da. Bunu da söyleyeyim. Şu burada da en sevdiğim renk var. Görebiliyor musunuz? Şu eşyaları kaldırabiliriz. Çünkü onlar bizim değil. Hatta şort benim galiba. Bilmiyorum ama boş ver. Onu götürmeyeceğim. Bir sürü şort aldım zaten, deniz şortu. Onu götüremeyeceğim. Bu da annemin. Hadi. Böyle bir mavi tişört. Bunu bana annem verdi. X L beden. X L. X L ama gerçekten beden hatası yapmışlar. M beden gibi bildiğiniz. M beden gibi. X L beden ama M beden gibi gerçekten. Burada S beden benim bir tişörtüm. Ben S bedeni böyle bol olduğu için daha rahat hissettim. Ya S ya da X S miydi? Öyle bir beden var. Yani en küçük bedenini alıyoruz ya da şey alıyoruz yani. on dört on beş yaş falan alıyoruz. Çünkü ben bol bedenlerde daha çok rahat edebiliyorum. Bu böyle maviş bir tişört. Burada böyle bir şortum var. Bunu da biri vermişti. Bu şortum bir de aynısını üç tane vardı. Biri bu. Biri de bu. Diğerini götürmek istemedim. Götürmeyeceğim yani bunu. Denize giderken. Bir tane şöyle bir denizden çıkacaksın böyle.
Denizden çıkınca böyle hani olur ya, onun gibi bir şey. Zaten bir tane daha pembe mayon var. Havuz videomdan bilirsiniz. O mayoyu giderken içime giyip hemen üstümdekini çıkarıp da alacağız. Çünkü soyunma kabinine gidip de mayoyu giyesi o zaten e, genelde çok tam denizin temiz, en güzel zaten deniz temizlenmiş ama en güzel kısımlarda şey var. E, uzak yani soyunma kabini. O yüzden biz de hemen üstümüze giyinip gideceğiz mayoyla. Hmm, şöyle bir şapka. Bu da Furkan'ın böyle bir şapkası. Denizde bence bu ikisi çok ideal olacak. Bu şapkayı biz annemle ortak kullanırız çünkü annem de çok seviyor. Anneme de böyle bir şapka alırız herhalde. Çünkü gerçekten çok iyi koruyor. Önünün de uzun olması güneşi hiç yapmıyor. Çok seviyorum o yüzden. Furkan'ın böyle sarı bir tişörtü. Furkan sadece e, pantolondur şeydir bu var. Böyle bir mayosu. Mayo çantamız ayrı. Benim böyle bir deniz şortum daha. Bunun bir de iskeletlisi var. Ben böyle şortlara bayılıyorum ya. Gece falan giyerken çok rahat oluyorlar. Deniz olarak denize de giyerim mutlaka. Hmm, şu en sevdiğim mayomu gösteriyorum size. Böyle şortlu bir mayo. Bunu çok seviyorum gerçekten. Renkleri çok hoşuma gidiyor. Özellikle şu rengi. O yüzden çok sevdiğim, Elsie'den aldığım bir mayo. Arkadaşlar öbür mayomu zaten şeye giderken göreceksiniz giderken. Yüzerken de annem e, fazla yüzmeyeceğiz için e, işte bu yüzden biz denize yakın bir yerde e, şezlong bulmaya çalışacağız. Çünkü annem şezlongda otururken bile bizim videomuzu çekebilsin diye. Arada sırada ben annemi havuzun baş kenarına çağıracağım orada çek diye denize dalarken falan. E, simitsiz derine gideceğim çünkü gerçekten ben bir türlü yüzmeyi beceremiyorum ya. Kenarda kıyıda kalıyorum. Simit bu, batma so, batma kısmında sorun yok ama şu an şöyle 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 yüzülüyor. Onu yapamıyorum, beceremiyorum ha. İşte babamla dedem öğretirler. O pembe mayomu bu şortla giymeye çok rahat oluyor. O yüzden bunu da çok seviyorum. Şimdi gelin bunları biz isterseniz, videomuzun süresi on bir dakika. Gelin isterseniz biz şunları şöyle çantalara dolduralım. Bunu bence şey yapalım. Ne çantası yapalım? Havlu mavlu, e, havlu, gözlük, mayo tarzı şeylerin çantası yapalım. Havlumu da çok seviyorum bu arada.
Gerçekten bayağı geniş. Arkadaşlar lütfen BİM'den alın bunu. Ciddi ciddi. Bu kadar büyük otuz kırk olur yani. Gerçekten bayılıyorum bu Summer serisinin havlusu. Çok güzel bir havlu. Alın derim. Bence alın yani. Flamingo serisi niye var? Biz Furkan'la şöyle şeyler düşündük. Biliyorsunuzdur flamingolar nesli tükendi mi, tükenmek üzere mi ne? Öyle bir canlı ve yani bir flamingonun doğurması belki şu an bir mucize ve o mucize gerçekleşti mi de bu kadar flamingo serisi ortaya çıktı. Onu düşünüyoruz. Şöyle hemen havlumuzu koyalım. Havlumu zaten göstermiştim. Göstererek koyacaktım normalde ama göstermeyi unuttum işte. Havlumuzu şu çantaya koyalım, flamingolu. Bu çantaya da bayıldım bu arada. Annem iyi ki almama izin vermiş. Zaten yedi lira bir şey değil. Çok ucuz bir şey. Şey Furkan havlusu. Furkan havlusu bayağı kalın. Yaz gününde kullanılmaz bir havlu. O yüzden bu havluyu sevmiyorum. Bu arada arkadaşlar sizlere slime videosu da gelecek. Karaburun'da belki malzemeleri alıp e, yüzmeden önce şezlongda slime da yapabiliriz. Ama yapmayabiliriz. Yapamazsak üzülmeyin. Ama su balonu oyunu oynayacağız. Sizlere en, en güzel tatilimiz, bence en güzel tatilimiz bu olacak. Yüzmeye gittiğimiz, Karaburun'a gittiğimiz en güzel gün o gün olacak. Niye diye sorarsanız sizlere ilk defa video çekeceğiz. Ee, videolarımızın konusu müthiş. Çok güzel olacak. Ben heyecanımdan o an acayip mutlu bir şeye dönüştüm. Ee, çok heyecanlıyım. Karaburun'a gideceğimiz için. Karaburun gerçekten çok güzel, tertemiz olmuş. Ee, kumları yenilemişler. Eğer Beyşehir'de oturuyorsanız gidin derim. Gerçekten gidin arkadaşlar. Ee, gitmeyip de bu haksızlığı yaşatmayın kendinize. Üzmeyin kendinizi. Deyin annenize babanıza gidin arkadaşlarım. Gerçekten Karaburun çok güzel bir yer. Bakın çantada yer kaldı arkadaşlar. O kadar eşya koydum. Bu çantayı da alın. Bu çantayı da alın. O havluyu da alın. Şu yastığı da alın ya. Yolculuğa çıkıp duruyorsanız alın bu yastığı. Ya, böyle yatılır da. Yani ben uyurum böyle. Şu aradaki şey sadece sıkıntı delik. Onu da kafanı rahatlatırsın yani, alın diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hadi hızlıca şey yapalım. Çok konuştum, gevezeliyim. De üstüme tanımıyorum.
Acaba şu çantayı annemden isteyip anneme şunu mu versem diyorum da. Annem izin verecek mi bilmiyorum. A yüz bir vid-, aldıkları, A yüz birden aldıklarım videosunu da çekeceğim bu arada. Onu da izlersiniz. Perşembe günü ya da cuma günü. Zaten cuma günü de BİM'de, BİM'e bir daha gideceğiz. Furkan mini fan istiyor. Yani vantilatör. Ondan sonra biz Furkan'la kataloğa bakıyorduk. Furkan bir oyuncu kulaklığı gördü. O kadar yalvardı. Ondan sonra ışıklı klavye, ona da yalvardı. Bana istiyor bir de. Sonra bir mouse gördü. Tam istediğimden diyor. Bizim mouse'umuz, klavyemiz falan yani bilgisayarınkine. Yeni aldık bilgisayar biliyorsunuz. Yakın zamanda aldık. Gerçekten öyle bir inatçılık yaptı. Öyle bir inatçılık yaptı. Sormayın. Umarım mikrofon istemedi çünkü onu daha yakın almıştık. Şey bu arada arkadaşlar, ne diyecektim yine ben yine bir şey diyeceğimi unuttum. Ee, ne derler ona? Şey yani ondan sonra öyle bir tutturdu, öyle bir tutturdu. O da ben de böyle pembiş bir kaykay gördüm. Desenli hiç çocuksu değil. Ondan sonra Furkan orada bir de em, böyle ünlü futbolcuların hayatını anlatan kitap gördü. Hayatı ondan sonra şu ona da tutturdu. Onlar gibi oynayabilirim diye. Ronaldo'nunkini alalım, Messi'ninkini alalım. Sauzer'in öyle bir şey var, onunkini alalım böyle. O kadar istedi almayı. Alacağız yani artık. Roma zaten kitap çok ucuz. Ben de orada Atatürk'ün Nutuk kitabını gördüm katalogda. Ve gerçekten ben de o kitabı okumaya acayip istiyordum. Babam diğer kitaplarını okumadan almam dese bile o kitabı kesinlikle alacağım. Çünkü Atatürk'ün yazdığını biliyorsunuzdur. O kitabı okuma öyle bir istiyorum, öyle bir istiyorum ki. Ben de o kitabı alacağım işte okumak için. Onun videosu da gelecek. Onun videosunu da izlersiniz umarım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.